Merhaba YouTube, bir Mensur Metni Anlama yayınında daha beraberiz. İnşallah bugün daha basit bir metin, ancak anlamadığım birçok kısım oldu. Oralarda da konuşacağız. Daha basit bir metin olan Hayâtü'l-Hayevân okuyacağız sizinle. Daha ilgi çekici olmasını istediğim için de normal sıradan hayvanlar yerine fantastik diyebileceğimiz, mitolojik diyebileceğimiz canlıları anlatan başlıkları aldım. İçerisinde inanç, İslam inancında varlığı, Kur'an'la belirtilen varlıklar, canlılar da var. Hatta Kur'an ve hadislerden birçok örnek de var eserin kendi üslubunda. Ancak başka anlatılardan, mitlerden, mitolojilerden alınma varlıkların da anlatıldığını gördüm. Çok ilgimi çekti. Sizin de ilginizi çekeceğini düşündüğüm için onları konu edindim. Hep beraber bugün sizinle Hayâtü'l-Hayevân'dan birkaç, yaklaşık 9-10 bab civarı okuyacağım. Eğer çok uzun olursa videoları ikiye kırparak, ikiye bölerek iki video şeklinde YouTube'a da atacağım. Bu yayının kaydını YouTube'dan da dinleyebilirsiniz. Çok uzun olursa iki video şeklinde izledikten sonra beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Birazcık destek olun kanala. Teşekkür ediyorum. Hayâtü'l-Hayevân'a bakacak olursak temel olarak bir zooloji kitabı olarak karşımıza çıkıyor. Hayvanlarla ilgili birçok zoolojik bilgi veriyor biyolojik açıdan. Ondan sonra bunlarla ilgili varsa atasözleri, varsa havas denen ilginç bilgiler, işte bunun eti şu işe yarar, bunun eti bunu iyi eder gibi ekstradan verilen bilgiler, onlarla ilgili yazılmış şiirler, onlarla ilgili geçen hadisler, bu şekilde bir kolaj hazırlanmış her hayvan için, daha doğrusu esere takdim edilen her hayvan için ve kendinden önceki yazılmış birçok kitabı, yaklaşık 100'e yakın kitap incelenip onlardan bir damıtma yoluyla hayvanlar maddeleştirilmiş. İlk önce kendi içerisinde 3 ayrı baba, ardından da bu hayvanlar alfabetik sıra ile kendi sistemine göre sıralanmış bir eser oluşturulur. Bu eser oluşturulurken, kusura bakmayın, telefonum sesini kısmak zorunda kaldım.
İlk ele alacağımız bab, ilk ele alacağımız başlık el cinni. Bu bizim ilgi çekicilikte en çok revaçta olan, en bilinen ve kabul edildiği için İslam inancında diğerlerinden çok daha korkulan bir varlık. Cinni cismi havaidir. Buradan sırayla okuyarak metin üzerinden gideceğiz. Cismi havaidir, yani hava gibi latif, belirsiz bir cisimdir. Türlü şekle ve surete girmeye kadirdir. Bir türlü türlü şekillere ve suretlere girmeye gücü yeter. Dahı zahmetli işlere kadirdir. Zahmetli yani zor işleri yapmaya da gücü yeter. Yani güçlü, kuvvetliymiş. Peygamber aleyhisselam cinninin de peygamberidir. Peygamber Hazreti Muhammed cinlerin de peygamberidir. Veli ancak ulema ihtilaf ettiler ki alimler kendi aralarında ayrılığa düşmüşler. Ne için? Cinniye cennette sevap verilir mi, verilmez mi? Yani cinler, buradaki sevap mükafat. Yani cinlere cennet mükafat olarak verilir mi? Yoksa verilmez mi? Yani cinler cennete gider mi gitmez mi diye tartışmışlar. İmam Ebu Hanife dahı derler. İmam Ebu Hanife demiş ki cinnün sevabı cehennemden kurtulmaktır, cennete girmez. Cinin karşılığı, cinin mükafatı cehenneme gitmemektir. O cennete giremez demiş İmam Ebu Hanife. Bugün Hanefi mezhebi diye bildiğimiz mezhebin imamı. Kalan ulema dahı dirler. Diğer ulemalar da derlermiş ki cinni cennete girir insan müminleri gibi. Yani cinler de Müslüman insanlar gibi cennete girebilirler demiş. İbn Mesud da der ki Mekke'den bir gece çıktık. Peygamber ile Mekke'den bir gece peygamberle beraber çıktık. Aramızdan peygamberi yavı kıldık. Peygamberi kaybettik. Yavı kılmak kaybetmek demek. Peygamberi kaybettik. Derelerde istedik bulamadık. Derelerde, dere dediğimiz arkadaşlar akarsu değil, vadi tarzı, kuytu anlamında, kuytulara deniyor arkadaşlar. Derelerde yani kuytularda aradık bulamadık. O gece azim gussayla geceledik. Çok büyük bir acıyla, kederle o geceyi geceledik. Sabah gördük ki Peygamber aleyhisselam Hira Dağı'ndan gelir. Peygamber Hira Dağı'ndan geliyor. Dedi ki cinni beni okudu. Okumak, çağırmak.
Cinni beni çağırdı. Vardım, İslam arz ettim. İslam'ı arz ettim, açıkladım, anlattım. İmana geldiler. Kur'an okudum, işittiler. Aldı Peygamber aleyhisselam bizi ol yere vardı. Peygamber bizi aldı, oraya götürdü. Gördük ki henüz odlarının eseri bakidir. Henüz yaktıkları ateş duruyor. Onun ateşin külü, eseri, izleri, alametleri hala orada. İmam Şafii rivayet kılır ki Ensardan Medine'de bir kişi vardı. Medine'de Ensardan bir kişi varmış. Yatsı namazına çıktı, gayip oldu. Yatsı namazına gitti, kayboldu. Nice yıl gelmedi. Avratı ere vardı. Yani karısı başka bir adamla evlenmiş. Ömer zamanında o kişi geldi. Hazreti Ömer'in zamanında o kişi geri dönmüş. Ömer radıyallahu anh sordu. Hazreti Ömer sordu. Kandayıdın? Neredeydin? Ol dedi ki beni cinni esir eyledi. Aldı gitti. Vardım çok zaman içlerinde oldum. Demiş ki cinler beni esir etti. Beni kaptılar, götürdüler. Çok zaman onların içinde yaşadım. Onlarla beraber yaşadım. Sonra Müslüman cinnileri onlara gaza etti. Yani Müslüman cinler onlarla savaştı. Galip olup onları esir ettiler. Onlara galip oldular. Onları esir ettiler. Beni de bile alıp gittiler. O Müslüman cinler beni de alıp gittiler. Bana dediler ki sen Müslümansın. Seni bize esir itmek helal değildir. Dilersen bizimle tur, dilersen iline iltelüm dediler. Uşbunda getiriverdiler. Adam diyor ki cinler bu adama demiş ki sen Müslümansın, seni esir etmek bize haramdır. İstersen bizimle dur, istersen seni senin vatanına, iline iletelim. İşte bu şekilde getirdiler, beni buraya verdiler demiş. Çok acayip bir şekilde. Bu aradaki rivayeti atlıyorum. Bu rivayeti anlamakta güçlük çektim. O yüzden kafa karışıklığına mahal vermemek için atlıyorum burayı. Çünkü şiir ve metin arasında belli uyuşmazlıklar var. Belki okuma sorunu, belki noktalama sorunu oluşmuştur. Rivayet kılınır ki, rivayet olur ki Nasr İbni Haccac Mekke'ye gider idi. Yolda gece oldu. Bir korkulu derede kondular. Korkulu bir derede, korkunç bir vadide kondular, konakladılar.
Kervan Nasr'a dedi ki, o kervandakiler o Nasr'a dedi ki, Haccac'ın oğlu Nasr vardı ya yanlarında, hani kervanda giden. Tur yani kalk, bu derenin cinnilerinden senin için hem yoldaşlar için aman dile dediler. Yani bu derenin, bu vadinin cinlerinden senin için hem de yoldaşların için aman dile, yani izin al, yardım al, onlardan korunma talep et. Turdu, kalktı, karbanı çevrindi bunu diye diye. Ayağa kalktı ve o kervanın etrafında bunu diye diye döndü. Ne demiş? Allah'a sığındururum. Nefsüm dahi yoldaşım her cinniden ki bu derede var. Yani bu derede ne kadar cinni varsa hepsini ve kendimi, hepsinden kendimi ve yoldaşlarımı Allah'a sığındırırım. Yani Allah'a sığınırız. Hatta selamet dönevüz. Ben de kervan bunu dirken işitti ki bir kimse bu ayeti okur ki, hatta demiş ben ve kervan selametle dönelim diye dua etmiş. Bunu derken duydu ki bir kimse bu aşağıda geçen ayeti okurmuş. Arapça kısmını geçeceğim. Bu ayeti duymuş gayipten. Gayipten gelen bir ayet duymuş o sırada. Vaktaki, yani o zamanki Mekke'ye geldi. Küffar Kureyş'e haber verdi. Küffar, kafirler Kureyş'e haber verdi. Dediler ki oğlan ölmüşsün. Yani bu Nasra bin Haccac bin Nasr İbni Haccac diye bu adam. Bu adama gelip diyorlar ki ey oğlan ölmüşsün. Senin öldüğün haberi geldi bize. Ölümü Muhammed zoom ider ki bu ayeti gökten indi. Yani Muhammed senin öldüğünü zannetti ki bu ayet gökten indi. O ayeti şey de duymuş yani. O Muhammed'e inmiş, o sırada onlar da duymuşlar. Yani o kervan, çölün ortasındaki kervan da duymuşlar. O ayeti onun öldüğüne yormuşlar orada. Vallahi ben de işittim, yoldaşlarım da bile işittiler demiş Nasra'da. Yani ben o ayeti ben de duydum, yoldaşlarım da duydu. Geldi, iman getirdi. Döndü, peygambere iman etti. Peygamberin ardınca Medine'ye hicret etti. Peygamberle beraber Medine'ye hicret etti. Medine'de bir mescit yaptı ki Nasr İbni Haccac Mescidi derler, meşhurdur.
İmam Şafii dahi dir ki her kişi ki cinni gördüm dese tanıklığı kabul etmezem. İmam Şafii dermiş ki kim ki ben cin gördüm derse onun tanıklığını kabul etmem. Şahitliğini kabul etmem. Zira ki yalandır. Cinni görünmez. Zira ki peygamber ola göre. Yani peygamber ancak cinleri görebilir, insanlar göremez. O yüzden cin gördüm diyenin şahitliğini kabul etmem. O kişi yalancıdır diyor İmam Şafii. Velikin ancak ulema der, cinni görünür. Alimlerin çoğu cinler görünür der. Derler ki sahabe içinde Amr İbni Cabir vardı, cinniydi. Ulema, alimler derlermiş ki Amr İbni Cabir adında bir sahabe varmış, o cinmiş. Safvan bin Mutal der ki hacca giderdik. Gördük ki bir yılan deprenür. Hacca giderken bir yılanın deprendiğini, yani can çekiştiğini gördük. Turduk üstünde ta ki öyle. Başında üzerinde, yani başında dikilmişler ölene kadar. Bir pare biz çıkardı bir kişi, kefen eyledi gömdü. Bir kişi bir parça bez çıkardı, onu yılana kefen etti, gömdü. Andan Mekke'ye vardık. Ondan sonra Mekke'ye gittik, vardık. Mescid-i Haram'da bir kişi geldi, dedi ki siz Amr İbni Cabir yaranları mısınız? Yani siz Amr İbni Cabir'in yaranları, dostları mısınız? Dedik ki biz anı bilmezüz. Biz onu bilmiyoruz dedik. Dedi ki ol yılan defn eden siz misiniz? O yılanı defneden, gömen siz misiniz? Dedik ki bu kişidir. Bu kişidir diye göstermişler yılanı defnedeni. Dedi ki Allah hayır ceza etsin. Ol yılan peygambere gelen 9 cinnünün birisi budur ki geldi peygamberden Kur'an işittiler. O adam demiş ki Allah size hayır ceza versin. Ceza yapılan işin karşılığı arkadaşlar. Allah sizin hayrınızın karşılığını versin. O yılan peygambere gelen 9 cinden biriydi ki onlar gelip peygamberden Kur'an dinlemişlerdi. Buradaki ki'li cümleyi görüyorsunuz değil mi? Hani 9 cinden birisi budur ki hangi 9 cin? Hemen kendinden sonra geleni kendinden öncekinin sıfatı haline getiriyor. Yani o yılan peygambere gelip Kur'an dinleyen 9 cinniden birisidir şeklinde bir cümle oluyor bu sefer.
Rivayet kılınır ki Ömer İbni Abdülaziz bir yazıda yürürdü. Ömer İbni Abdülaziz bir ovada yürürdü. Yazı ova demek, düzlük. Gördü ki bir yılan ölmüş yatur. Bir yılanın ölüp yattığını görmüş. Kuşağı ucundan kefen eyledi de defn eyledi. Kuşağının ucundan bir kefen yaptı ve onu gömdü. Nagah ansızın işitti ki bir kişi çağırır ki, onu bir kişi çağırıyor, ona sesleniyor. Ki ya Serika, Resulullah'tan işittim ki yazıda ölürsün. Bir salih kişi seni kefenler defn eder. Yani gayipten bir ses işitmiş. O ses diyormuş ki ya Serika. Serika kim birazdan anlatacak. Sen peygamberden işittim ki sen bir ovada öleceksin. Bir salih kişi gelip seni kefenleyip gömecek. Ömer İbni Abdülaziz dedi ki sen kimsin? Dedi ki ben cinnilerdenem ki peygamberden Kur'an işittiler benimle. Yani o peygamberden Kur'an dinleyen cinlerden biriyim diyor. Serika kıldıdı ol yılan ki defn ittük serikadur, yani o serika da benimle beraber olan cinlerden biriydi ki defnettik. O serikadur. Hemen ben kaldım. Bir tek ben kaldım. Enes İbni Malik der ki Peygamber aleyhisselam Mekke tağında gelir idi. Mekke dağından gelirdi. Bir pir asasın tayanı karşıdan geldi. Yaşlı birisi asasına dayanarak karşıdan geldi. Peygamber aleyhisselam dedi. Şol pirin yürüyüşü avazı cinniye benzer. Şu yaşlı adamın yürüyüşüyle sesi cine benzer demiş peygamber. Pir, o yaşlı adam dedi ki beli, evet cinniyem, adım Hame'dir. Evet ben bir cinim demiş ve adım da Hame'dir. Peygamber aleyhisselam dedi ki iki atada iblise yetişirsin. Yani ananın tarafından da babanın tarafından da iblise dayanıyor soyun. Dedi ki beli, evet. Peygamber aleyhissalatu vesselam sordu. Kaç yaşarsın? Kaç yaşındasın? Dedi ki dünya ömründen azacık eksik. Dünyanın ömründen biraz eksik.
Kabil Habil zamanında oğlanıdım, yani çocuktum. Nuh peygamber aleyhisselam elinde tövbe edip imana geldim. Şuayb peygambere, İbrahim peygambere, İsa peygambere uğradım. İsa dedi ki, Muhammed aleyhisselam uğrarsan benden selam ver dedi. Hazreti Musa demiş ki Muhammed aleyhisselama uğrarsan benden selam söyle. Uş sana yetiştim, iman getirdim. İşte sana yetiştim, sana iman ettim diyor. Peygamber aleyhisselam dedi. Yani Ali İsa ve aleyhisselami ya Hame demiş. Yani sana da İsa'ya da selam olsun. Peygamber aleyhisselam ona 10 sure öğretti. Ömer radıyallahu anh dedi ki, peygamber vefat etti, peygamber öldü. Hame vefatın bize haber vermedi. Yani o Hame denen cinninin öldüğünü bize söylemedi. Zannederem ki henüz daha diridir. Hazreti Ömer de öyle demiş yani. Peygamber öldüğünde onun ölümünü, ölmeden önce onun ölümünü bize söylemedi. Zannediyorum ki hala yaşıyordur diye bir yorum yapmış Hazreti Ömer de. İbni Abbas, İbni Mesud der ki, İblis aslında ferişteydi. Yani İblis, şeytan aslen bir melekti dermiş İbni Abbas da İbni Mesud. Kadı İyaz dir ki ekser ulema ihtiyar ettiler. Yani ekser ulema kararlaştırdılar, seçtiler. İhtiyar seçmek demek. Yani bu kararı seçtiler ki İblis ferişte değildir. Cinlerin atasıdır. Yani İblis melek değildir. Ferişte Farsça melek, peri kelimesinde kökeni yine buradan gelir. İblis melek değildir, cinlerin atasıdır. Nice ki, nasıl ki Adem peygamber insanın atasıdır. Yani her nasıl ki Adem peygamber insanların atasıysa İblis de cinlerin atasıdır demişti Kadı İyaz. İblis kafir oldu. İblis kafir oldu. Veli secdeye buyrulup secde etmediği için, ya Adem'e haset ettiği için, ya asi olduğu için kafir olmadı. İblis kafir oldu ancak secde emredildiğinde secde etmediği için, Adem'e haset etmediği için ya da asi olduğu için kafir olmadı.
Eğer eylemese her secdeyi terk eden, her haset eden, her asi olan kafir olaydı. Eğer iblis bunlardan dolayı kafir olmuş olsaydı diyor, her secde etmeyen, her haset eden ya da her asi olan kafir olurdu. Belki kafir oldu Allah Teala'nın hükmüne razı olmayıp beğenmediği için. O diyor Allah'ın hükmünü kabul etmeyip razı olmayıp beğenmediği için kafir oldu. Allah Teala buyurduğuna zulmüdür dediği için kafir oldu. Yani Allah'ın buyurduğuna bu bir zulümdür dediği için kafir oldu. Zira ol vakt ki, ol zaman ki Hak Teala buyurdu ki, Allah buyurdu ki Adem'e secde edeler. Adem'e secde edin diye buyurdu. Dedi ki beni oddan yarattın, beni ateşten yarattın. Adem'i topraktan yarattın. Yani Adem'i de topraktan yarattın. O toprağdan yiğidir. Ben ana nice secde edeyim. Demiş ki Adem'i toprak, beni ateşten yarattın, Adem'i topraktan yarattın. Ateş topraktan daha değerlidir, daha üstündür. Ben ona nasıl secde edeyim diye sorgulamış. Bilmedi ki şeref hassiyet iledir. Bilmedi ki üstünlük şeref nitelikledir. Allah Teala'nın nazarıyladır. Aslla yani yaratılışla yani malzemeyle değildir. Olansa hünersüz şek değil ki ol şeytandır. Yani hünersiz olan da şüphesiz ki o şeytandır. Ateşten yaratılmış olsa da hünersiz olan, değersiz olan o şeytandır. Dahi her kişi ki Hak Teala'nın hükmünü beğenmese kafir olur. Yani Allah'ın hükmünü beğenmeyen herkes kafir olur. Hükmüne uymayan kafir olur demiyor. Hükmüne uymayan değil, hükmü beğenmeyen kafir olur diyor. Genel olarak dinin özeti de budur arkadaşlar. Biraz din dogmaya yatkındır. Burada ikinci bir başlık var. Cannul buyut. Cannul buyut ev cinnisine dirler. Ev cinlerine denir. Ki küçücek yılandır. Küçük bir yılanmış bu ev cinnisi. Bazıdır ki incecik olur. Bazısı der ki bu incecik olur. Bazıdır ki ince aktır. Bazısı da der ki ince ve beyazdır. Uvak beni olur. Küçük bir beni olurmuş. Peygamber aleyhisselam men itti bu av yılanın öldürmeye. Peygamber bu ev yılanını öldürmekten men etti. İlla ancak meğer ki kuyruğu küçük ola, kuyruğu kısa olursa, arkasında iki ağ hattı ola, yani arkasında iki beyaz çizgisi ola, Ol cinni değildir, onu öldürün dedi. Peygamber bu ev cinnini, yani küçük beyaz yılanı öldürmekten men etti, yasakladı. Ancak kuyruğu kısa olur ve sırtında iki beyaz çizgi olursa onu öldürün, o cin değildir demiş. Zira ki onu hamile avrat görse hamlini düşürür. O öldürün, kısa kuyruklu beyaz çizgili olan yılanı görürseniz öldürün diyor ya. O yılanı hamile kadın görse çocuğunu düşürürmüş. Öyle bir inanış var burada. Çok acayip bir inanış değil mi? Bu şey bitti. Slat ve İfrit'i de bu yayında ele alalım. Bir sonraki video daha kısa ama alt ayrı ayrı başlıklarda olsun. Şöyle Es-Sulat. Ve kaç dakika oldu? 53. Bu videoyu burada keselim. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Birazdan ikinci videoya başlayacağım. Görüşmek üzere YouTube. Twitch buradayız.